Evet, bir başka yayında karşınızdayız. Karşınızdayız derken çoğul konuşuyoruz. Çünkü arkam yine gördüğünüz gibi dolu. Diğer arkadaş nerede Deniz? Arkadaşım görebilir miyim? Bir ayağa kalkar mısın? Dön bakayım önünü. Önünde ne, ne var tişörtün önünde?
Beşiktaş.
Beşiktaş. İyi, hadi bakalım. Çocuklara zaman zaman yer veriyoruz böyle. Fakat bugünkü tabii gene gözümüzü taktık çünkü karşımızda çok enteresan bir isim var bu kez. Sizlerin de çok merak ettiği, e, aslında bugün gündeme gelen, yani gündeme gelen derken transfer gündemine değil, sadece medyada çok konuşulan, sosyal medyada çok konuşulan bir isimden bahsediyorum. Bahsedeceğim ve onun evveliyatında bu ismin az kalsın Beşiktaş ile anlaşmak üzereyken son anda nasıl olmadığını da bunun da hikayesini anlatacağım. Evet, söz konusu oyuncumuzun adı Mario Balotelli. Arkadaşlar, Mario Balotelli. Duydun mu Deniz?
Duydum.
Heyecanlanmadın hiç.
Zaten onu kim heyecanlanır ki?
Kimse heyecanlandırmıyor mu diyorsun?
Toprağımız da böyle.
<laughs> Evet, neyse, Balotelli'yi konuşmaya devam edelim biz. Brescia'da oynuyor ve bugünkü haberleri hemen söyleyelim. Sosyal medyaya, İtalyan basınına düşen bir haber. Tabii Beşiktaşlılar arasında çok konuşuldu. Nedir o? Mario Balotelli'nin antrenmanı çıkmadığı için Brescia kulübü tarafından sözleşmesinin feshedildiği yönünde haberler çıkmıştı. E tabii şimdi Mario Balotelli'nin sözleşmesi feshedilince, bu arada Brescia ile sözleşmesi normal şartlarda iki bin yirmi iki yılında bitiyor. Fakat antrenmana çıkmadığı haberleri doğru. Evet, bu konuda bilgiler gelmişti ama şimdi böylesine sözleşmesi iki bin yirmi iki yılında bitecek bir oyuncuyu e, ve mutlaka transfer döneminde talipsiz çıkacak bir ismi Brescia yönetimi sözleşmesini fesheder mi tek taraflı olarak? Birincisi, feshettiğinizde bir tazminat maddesi ödüyorsunuz. Sözleşme devam ediyor sonuç itibariyle. Ha, antrenmana çıkmadı. Ben işte e, tutanak tutarım, şudur budur, noter çağırırım. Hani bizde oluyor ya öyle. Ben bu sözleşmeden doğan tazminat maddesini de ödemem kardeşim. Öyle bir şey de olabilir tabii ki. Fakat biz ne dedik? Arkadaşlar, hayal satmıyoruz. Hayal satmak istemiyoruz. Talisca gelebilir de gelmeyebilir de. Balotelli olabilir de olmayabilir de diyerek takipçi arttırma, video çok izlettirme gibi bir derdimiz yok. Çünkü insanlar doğru bilgiyi aldığı mecraları her zaman izler. Ben, ben de öyle dedim yani, çocukluğumdan beri doğru yazan gazeteleri, doğru yazan, doğru habercilik yapan kanalları falan hep onları takip ettik. Sosyal medyada doğru bilgi veren hesapları takip ediyoruz. Şimdi tabii Mario Balotelli haberi İtalya basınından çıktıktan sonra bizde konuşulmaya başlıyor. Yani biz yalancıyız anlamında demiyorum. Bunu konuşanlar yalancıdır anlamında demiyorum. Fakat Mario Balotelli, Balotelli Hakikaten de çok da güzel tezahürat olur ha bu Balotelli soyadından. elli tane tezahürat çıkar. İtalya'ya gittik bu sabah. İtalya'ya uzandık. Oradaki gazeteci dostlarımız, efendime söyleyeyim Mario Balotelli'ye yakın, hatta menajerine yakın bazı isimlerle kurduğum temas neticesinde Mario Balotelli'nin menajeri dedi ki hayır dedi, sözleşme feshedilmedi dedi. Yani Mario Balotelli ile Brescia arasındaki sözleşme devam ediyor. Karşılıklı olarak resmen feshedilmedi. Bunu belirtelim. Peki diyelim feshedildi veya feshedilecek bir gün. O zaman ne olur Beşiktaş ile Balotelli arasında? Hemen size anlatayım. Bir hikaye anlatacağım. Ondan sonra kararı kendiniz verin. Ben bir şey söylemeyeceğim. Hikaye uzun ama güzel. Efendim gidelim. Bundan önceki transfer dönemi, yani yaz transfer dönemine giriyoruz ya. Biraz takvimin yapraklarını geriye doğru alalım ve gidelim devre arasına. Ligin devre arasındaki transfer dönemine. Şimdi diyeceksiniz ki ya Serdar Sarıdağ, transfer limitin yok. Sen nasıl Balotelli için devre arasına gidiyorsun? Bekleyin. O dönemler transfer limitiyle ilgili bir açıklama yapılmamıştı. Beşiktaş yönetimi de ne olur ne olmaz, e, belki limit verilir, belki limit verilmezse takımdan birileri gidebilir gibi ihtimalleri göz önünde bulundurarak bazı transfer etkileşiminin e, hareketliliğinde bulundu diyelim. Bulundu. İşte Mario Balotelli de bunlardan biriydi. Şimdi Mario Balotelli'ye Beşiktaş yönetimi, isim vermek istemiyorum, yönetici isimleri vermek istemiyorum. Çünkü transfer yönetim olarak yapılır. Transfer hareketine de yönetim kararıyla başlanır. Beşiktaş yönetimi demek istiyorum bu yüzden. Beşiktaş yönetimi Mario Balotelli ile masaya oturdu. Fakat o dönem biliyorsunuz ki Mario'nun e, Brescia kulübünün taraftarlarıyla bir takım problemleri vardı. Çok detaya girmiyorum. Zaten günümüzde de çok konuşulan bir konu. E, bir arayış içerisindeydi. Bir mekan değişikliği, acil bir şekilde ortam değişikliği isteme durumunu yaşıyordu Balotelli. Ve bu süreçte Beşiktaş yönetimi kendisine ulaştı. Kendisiyle bir görüşme yaptı. Ve görüşme yaptığı esnada YouTube'dan, YouTube kanalından Beşiktaş tribünlerinin Eto'o ile ilgili açtığı pankartları ve tezahüratları izlettirdiler Balotelli'ye. Çünkü Balotelli İtalya'daki bazı taraftarlarla bu sorunu yaşıyordu. Yani hem Brescia taraftarıyla e, küslük anlamında bir sıkıntıları vardı. Hem de İtalya genelinde bazı tribünlerde bu sıkıntıları yaşıyordu.
Bilmem yanılıyor muyum? Belki e, bazı detayları atlamış olabilirim. Çok da bu tür haberleri okumadığım için bu e, son söylemde bir eksiklik olabilir, affedin. Sürçülisan olarak kabul edin. Şimdi efendim Balotelli bu hepimiz Etuyuz pankartından çok etkilenmişti. Ciddi anlamda çok etkilenmişti. E, duygusal anlamda da çok etkilenmişti. Ve Beşiktaş taraftarına hayran olduğunu, Beşiktaş taraftarını çok beğendiğini orada söyledi. Zaten daha önce Liverpool'da oynarken Liverpool maçlarında Beşiktaş tribünleri hayrandı ama bu ırkçılıkla ilgili söylemleri ve tezahüratları nedeniyle hayranlığı biraz daha arttı. Bu net bilgi mi? Net bilgi. Altına imzamı atıyorum. Duyum değil, dürüm değil, oradan buradan duyumlar değil. Derler ya duyumcu dürümcü gibi. Öyle bir şey değil arkadaşlar. Mario Balotelli Beşiktaş tribünlerinin anti ırkçı e, tezahüratları, efendime söyleyeyim pankartları nedeniyle çarşı grubunun özellikle hatırlayın İnönü zamanının e, farklı bir sempatisi var artık. Beşiktaş tribünleri e, Balotelli Beşiktaş yönetimli, yönetimiyle bir dahaki dönemlerde görüşme yaptığında Beşiktaş tribünlerinden dolayı e, Beşiktaş'ın Balotelli e, karşısında, yani Balotelli'nin karşısında bir önceliği var artık transfer döneminde. Şimdi bundan sonra ne olur? Bundan sonra Balotelli ne zaman boşa çıksa, ne zaman bir takıma gitmek istese, ne zaman İtalya'dan ayrılmak istediğini söylese Beşiktaş yönetimi oyuncuyla hep masaya oturacak. Sürekli oyuncuyu takip edecek. Şimdi o dönem e, gelelim asıl noktaya. O dönem yani devre arasında Balotelli e, tıpkı Boateng gibi, Boateng'e yapılan bir anlaşma gibi satın alma opsiyonlu bir kiralama yöntemiyle Beşiktaş'a gelecekti. Oyuncu gelmeyi kabul etti. Fakat o haftalarda işler biraz iyi gitti İtalya'da. Yani Balotelli açısından da iyi gitti İtalya'da. Dolayısıyla kulübü e, bu duruma yanaşmadı. Oyuncu da artık bunu ileri bir tarihe erteledi. Yani oyuncu e, her zaman Beşiktaş yönetimiyle masaya otururum diyor. Diyorsun ki nereden duyuyorsun? E, bizim de İtalya'da çeşitli bağlantılarımız var. İtalyan meslektaşlarımıza biz zamanında yardım ettik. Şimdi onlar da kusura bakmasınlar, bazı bilgiler, bilgiye ulaşmam konusunda bana yardım ediyorlar. Dolayısıyla sırayla bir kez daha gidelim. Mario Balotelli ile Brescia arasında bir sözleşme fesih durumu şu an için söz konusu değil. Oyuncu oranın oyuncusu ve iki bin yirmi iki yılında sözleşmesi bitiyor. Bu bir.
Diyelim feshedildi. O zaman Beşiktaş yönetimi bence tahminim oyuncuyla masaya oturur. Çünkü devre arasındaki bu hikayeyi size anlattığımda kararı siz verin. Mario Balotelli Beşiktaş ile ileride masaya oturur mu oturmaz mı kararı siz verin. Fakat eğer oturursa da birçok teklif olursa Beşiktaş dışında biraz Beşiktaş'a öncelik tanır. Çünkü o tribünlerden dolayı o hepimiz Eto'yuz pankartı var ya, ondan dolayı ben Balotelli'nin Beşiktaş'a bir öncelik tanıyacağını düşünüyorum. Tabii maddi şartlar yerinde geldiğinde onu da belirtelim. Çünkü bundan sonraki süreçte efendim Türkiye Futbol Federasyonu, UEFA neler diyecek bilmiyoruz ama ee, kaç yaşındaymış? yirmi dokuz yaşındaki Mario Balotelli de bence Beşiktaş'a yakışır bir forvet olur. Tribünlerin bağrına basacağı bir forvet olur. İlerisi için söylüyoruz tabii ki bunu. Böylece Balotelli dosyasını da bu şekilde açmış olduk. Günün önemli gelişmelerinden biri olduğu için taze bilgi anlamında size bunu aktardım. Arda ile ilgili de çok soru gelmişti ya, Arda Turan'la ilgili. Sürekli yazılıyor, çiziliyor. Ben de taze bilgi olsun diye, yani işin gerçeği nedir diye size bir video çekmiştim. Ama koyduğum platformlarda bazı insanlar maalesef videoyu seyretmeden efendim siz Arda Turan'ı gündeme mi getirmeye çalışıyorsunuz gibi yaklaşımlar. Arkadaş izlediniz mi? Beyefendi izlediniz mi? İşte izledikten sonra tabii biraz mahcup oluyor insan. İzleyin, videoyu izleyin. Ondan sonra yorum yapın. Başlıklara bakarak yapmayalım. Maalesef biz Türk milleti gazetelerin sadece başlık ve alt başlıklarını okuyup yazının detayına girmediğimiz için videonun da detayına demek ki pek girmiyorlar. Benim asla ve asla bir oyuncuyu gündeme getirme gibi, menajer yancılığı gibi bir şey Serdar Sarıdağ'a yakışmaz. Serdar Sarıdağ'a yakışmaz. Biz o işlerin adamları değiliz. Yapanlar da varsa bilmiyorum. Beni de onlarla bir tutmayın. Hepinizi çok seviyorum güzel insanlar. Çocuklar, kaç kaç maç?
Efendim. dört bir yeniyoruz ve penaltı oldu.
Şu an dört bir yeniyoruz.
Ve penaltı oldu. Peki. Ne oynadınız?
FIFA.
FIFA. Sağlıcakla kalın güzel insanlar. Abone olmayı unutmayın.